Güya bize ahlaktan, dürüstlükten falan bahsediyorlardı değil mi? Gördük kimin daha ahlaklı olduğunu. İnanamıyorum ya.
Al hayatım.
Ben içmeyeceğim.
İçmeyecek misin? En sevdiğin şampanyadan açtım.
Midem iyi değil daha.
Bir gastroluğa gidelim istersen.
Hangi birini yapacağız anne ya? Bir sürü şey var başımızda zaten. Sen ne düşünüyorsun benim söylediklerimle ilgili?
Necip Bey'i eleştiriyorsun ama herkes gençliğinde hata yapar değil mi cicim?
Biz yaşadığımız şeylerin arkasında durmuştuk anne. Ortaya çıktığında sahip çıkmıştık. Kimin daha dürüst olduğunu görebiliyoruz şimdi.
Olan olmuş artık. Resmen 100 yıllık sırları ikisinin. Biz asıl bundan sonra ne yapacağız onu düşünelim.
Vallahi düşünmek bile istemiyorum. Hayır madem bu zamana kadar saklamışsın, azıcık da ağzını kapalı tut değil mi? Bu saatten sonra ortaya çıksa ne işe yarayacak? Sanki Çınar babacım babacım deyip koşup sarılacak Necip Bey'e. Mahvolacak çocuk.
Sen gerçekten üzülüyorsun Çınar için.
Tahmin edebileceğinden daha çok. İnsan birini gerçekten sevince üzülsün incilsin istemiyor hiç. Sen de yavaş yavaş anlıyorsundur zaten değil mi?
Konu ben değilim küçük hanım. Çınar'ı gerçekten seviyorsan çeneni kapalı tut. Sen söylemezsen kimse söylemez.
Hadi ben söylemedim. İkbal Hanım ne olacak? Söylemekte çok kararlı o.
İkbal Hanım'ın bütün derdi bizim yakınlaşmamız. Necip Bey'le ne zaman yan yana görse bizi kadın çıldırıyor. Nereye kime saldıracağını bilemiyor.
Ya haksız da sayılmaz. Tahammül edilecek gibi değilsiniz çünkü siz.
Tek amacı bizi ayırmak. Bunun için de blöf yapıyor. Yoksa gerçekleri söyleyip Çınar'ı karşısına alacağını, böyle bir şey cesaret edebileceğini sanmıyorum.
Umarım.